Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki sizin yorumlarınızı bilerek beğenmiyor ya da yorumlarınızı siliyorum gibi bir durum söz konusu değil. Ama ne yazık ki yorumlarınız bende gözükmüyor. Yani bildirimi geliyor, ben o yorumları okuyorum, bütün yorumları görüyorum. Ama hani beğenmek için gittiğim zaman yorumu orada göremiyorum. Yine de güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Her neyse, eğer bu video hoşunuza giderse beğenmeyi, beni daha fazla görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, herhangi bir isteğiniz varsa aşağıda yorumlarda bırakmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Roanoke kolonisi, Roanoke adasında günümüzde Amerika'nın Kuzey Carolina eyaleti sınırları içinde bulunan İngiliz kolonisi Kraliçe birinci Elizabeth döneminde Sir Walter Raleigh'in parasıyla İngilizlerin Kuzey Amerika'daki ilk daimi yerleşim yeri olmak üzere kurulmuştur. Sir Walter Raleigh bin beş yüz seksen dört yılında yanına gerekli donanımları alarak bir ekip kurarak orada yerleşim yerlerini tespit etmek için yola çıktı. Bu ekip Kuzey Amerika'dan hayvan örnekleri, bitki örnekleri ve yanında iki tane yerliyle beraber geri döndü. Bu ekibin incelediği kıyılar birinci Elizabeth'in onuruna Virginia olarak adlandırıldı ve Sir Walter Raleigh de on yıllığına kraliçeden orada yerleşim kurmak için izin aldı. Orada kurulacak aslında bu koloninin önemli de bir yeri vardı. Şöyle ki hem Sir hem de kraliçe orada olacak İspanyol kolonilerinin saldırılarına karşı o koloni aslında askeri bir üst olarak kullanılabilirdi. Bu yüzden de aslında konum olarak çok çok önemliydi. bin beş yüz seksen beş yılının Nisan ayında sadece erkeklerden oluşan ilk göçmen grubu yola çıkmıştı. Grubun başkanı Sir Richard Grenville'di. Grenville orada yaptığı araştırmaları rapor etmek için İngiltere'ye geri dönmek kararı aldı. yirmi dokuz Temmuz'da artık Amerika kıyılarındaydılar. Aslında çok büyük de bir sorunları vardı. Bir tane geminin karaya oturarak parçalanmasıyla beraber yiyecek stoklarını neredeyse kaybetmişlerdi. Kıyı şeridinde inceleme yapanlar Aquagogok isminde bir köyü keşfetmişlerdi ve burada yerli halk yaşıyordu. Ne yazık ki topraklar hem yerli halka hem de koloniye yetecek kadar verimli değildi. Daha sonra sadece erkeklerden oluşan bu koloni grubu gümüş fincanlarını çalmakla yerli halkı suçlayarak kabile reisiyle beraber bütün köyü yakıp yıkmışlardı. bin beş yüz seksen altı yılının Nisan ayında Sir Richard Grenville yiyecek stokluğunun azlığına Ve aslında oradaki yerli halkı rahatsız etmelerine rağmen yetmiş beş kişiyi adada bırakarak onlara daha fazla yiyecek ve daha fazla insan getireceğini vaat ederek adadan ayrıldı. Ama tabii ki ilk göçmen grubu da orada durmadı. Karayipler'de büyük bir keşif yapan ve ülkesine geri dönen Sir Francis Drake ile anlaşıp kendilerini o adadan kurtardılar. İki hafta sonra Amerika'ya geri dönen Sir Richard Grenville ise orada hiç kimsenin izine rastlamamıştı. Daha sonra izni devam ettirebilmek için yanında getirdiği on beş kişiyi o adaya bıraktı ve tekrar İngiltere'ye geri döndü. İlk denemesinde başarısız olan Walter Raleigh ise bin beş yüz seksen yedi yılında ikinci göçmen grubunu gönderdi. Bu göçmen grubu yüz yirmi bir kişilikti ve bu sefer grubun başkanı ise Walter'ın en yakın arkadaşlarından biri ressam ve denizci John White'tı. bin beş yüz seksen yedi yılında John White'ın önderliğinde ikinci göçmen grubu yola çıkmıştı ve bunların görevleri ise orada bırakılan on beş kişilik olan o grubu bulmaktı. yirmi iki Temmuz bin beş yüz seksen yedi yılında artık ikinci göçmen grubu da adadaydı. Bu ikinci grup adaya geldiğinde ise bir kişinin kemikleri dışında koloninin hiçbir izine rastlamamışlardı. Yerliler aslında pek de dostça davranmıyordu. Çünkü onlardan önce gelen yetmiş beş kişilik bir grup bir köyü yakıp yıkmışlardı. Ama bir tane yerli İngilizlere çok dostça davranıyordu ve onlara bu on beş kişinin yerlilerin saldırısına uğradığını, dokuz kişinin kurtulduğunu ve kayıkla kaçtıklarını söylemişti. İlk gelen göçmen grubunun bir köyü yakıp yıkmasıyla beraber yerli halk aslında ikinci gelen bu göçmen grubuna çok da iyi davranmıyordu. John White onlarla ilişkilerini düzeltmek için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Tüm çabalarına rağmen pek de bir sonuç alamadı. Kendi hayatlarından endişe eden insanlar John White'ın İngiltere'ye dönerek yardım getirmesi konusunda onu ikna ettiler. John White yüz on altı kişiyi adada bırakarak adadan ayrılma kararı aldı. Ama sadece bu yüz on altı kişi öylesine insanlar değildi. Aslında John White'ın ailesi de oradaydı. on sekiz Ağustos'ta Amerika'da doğan ilk İngiliz John White'ın torunu Virginia Dare de o adada yüz on altı kişinin içindeydi. Tabii kışın ortasında Atlantik Okyanusu'nu geçmek, gemilerin ebatı, açgözlü kaptanlar, İspanya ile savaş falan derken John White'ın adaya geri dönmesi iki sene gecikti. John White adaya İki sene sonunda on sekiz Ağustos bin beş yüz doksan yılında tam torununun doğum gününde adaya geldi ve insanların yüz on altı kişinin onu karşılamasını beklerken hiç kimse onu karşılamadı. Israrla adayı arayan John White hiç kimseden iz bulamadı. Koloni tamamıyla ortadan kaybolmuştu. Yaklaşık doksan erkek, on yedi kadın ve on bir tane çocuktan oluşan bu insanlar nereye gitmişti? Tabii ki bu kayboluşun üzerine arkadaşlar teoriler de ortaya çıktı. En ağırlıklı olan görüş ise bu insanların asimile olarak yerli halka karıştığı ve daha sonra da zaten o ilk koloniden geldiklerini bir şekilde buldukları yönündedir. Ki bana sorarsanız da bence de en mantıklısı bu. İkinci bir görüş ise insanların artık John White'ı beklemekten sıkıldıkları ve kendilerine İngiltere'ye dönmeye çalıştıkları ama dönmeye çalışırken başarısız olup hepsinin hayatını kaybettiği yönündedir. Üçüncü görüş ise arkeolog Lawrence Stranger tarafından ortaya atılan bir görüştür. İnsanların Kızılderili yamyamlar tarafından yendiği yönündedir. Dördüncü bir görüş ise bu koloniyi İspanyolların saldırıp tamamen yok etmesi yönündedir. İspanyollar daha önce Güney Carolina'da bulunan bir Fransız kolonisine saldırıp tamamen orayı yok etmişti. Neden bunu bir İngiliz kolonisi de yapmasın diye düşünürken en mantıklı gelebilecek şeylerden birisi buyken yine de en düşük ihtimal bunun oluyor. Sebebi ise John White adadan ayrıldıktan sonra İspanyollara da koloninin kaybolduğunu söylüyor. Ve John White aramaktan vazgeçip on yıl sonra bile İspanyollar hala kayıp koloniyi aradıklarını ve hala hiçbir ize rastlamadıklarını bildirmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.